Değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Burdur. Görmüş olduğunuz gibi kuş bakışı bir noktaya çıkmak istedim. Kısmen de olsa tepeden bir görüntü çekeyim dedim sizler için. Burası organize sanayi, oto tamir, kaporta vesaire. Hemen zaten önüme de şey denk geldi. Şurada küçük bir yer yapılmış. İşte arı kovanları konulmuş. Orada herhalde kendince bir hayat kurmaya çalışan bir insan var. İlk başlangıç olan video çok uzun oldu. kırk bir dakikanın üzerinde ben anlatmak istediklerimi yeterince sağlıklı bir şekilde anlatamadığımı fark ettim. Bu yönde zaten geri dönüşler de oldu. Ne yapmam gerektiği noktasında biraz düşündüm. Sanırım başlıklar halinde anlatmam gerekiyor. Bu daha bir anlaşılabilir olmasını sağlayacaktır. Bir düşünce yapısından bahsediyorum ben aslında, kendimizde oluşturmuş olduğumuz bir e, algı birikiminden bahsetmek istiyorum. Lakin dediğim gibi işte derine inin inince veri akışı çoğalıyor. Veri akışı çoğalınca işte doğru sözleri seçme noktasında, doğru kelimeleri seçme noktasında zorlanıyorum. Bir örnekle bunu izah edeyim. Ne demek istediğimi sanırım çok daha net anlayacaksınız. Bu örnekle söylemek istediğim anlaşıldıktan sonra yaşamış olduğum tecrübeleri herkesin aklına takılan e, basit başlıklar olarak, örneğin eğitim, iş, konaklama, ne yapılabilir noktasındaki e, düşüncelere cevap vereceğim. Bu cevapları verdikten sonra şayet gerekli olursa bir detay, yani işin psikolojik veyahut işte sosyolojik tarafına e, girilmesi gerekiyorsa elimden geldiğince işin o taraflarına gireceğim ama sanırım biraz e, kişiye özel olacak. İşte bir yorum yapılır, o yoruma cevaben e, böyle bir yanıt veririm. Belki Bir video çekimi de söz konusu olabilir. Yani o konu özeline yönelik bir video çekimi olabilir. Vermek istediğim örnek şu. Örneğin hepimiz bir süreçten geçtik. Bir süreç ile başladık. Devam ettik. Bu sürecin sonunda da işte yetişkinlik evresine veyahut da şu anki bulunmuş olduğumuz yaşa geldik. Bu sürecin en başında ne vardı? İşte doğum vardı. Doğduk, dünyaya geldik. üç beş yaşındaki bir çocuğun yetiştikten sonra, yani on, on beş, yirmi, yirmi beşli yaşlara geldikten sonra veyahut daha yukarılara çıktıktan sonra hatırlayamadığı şey üç beş yaşından evvelki süreci hatırlamazlar. Şimdi çocukluk dönemimizdeki bu durum neden kaynaklanıyor? Yani bir kişinin üç beş yaştan evvelini neden hatırlamıyor? Hatırlayamaz çünkü kıyas edeceği, mukayese edeceği bir e, örnek yok. Nasıl ifade edeyim? Şöyle ifade edeyim. Bir çocuk dünyaya geldiği zaman, örneğin diyelim ki üç aylık, beş aylık, birimiz bir noktadan farklı bir kişiye seslendik diyelim çocuğun yanında. Ne dedik? İşte Serkan Bey dedik çocuğun yanında. Çocuk Serkan Bey'in sözünü işitebilir ama hani bir anlam veremez. Niye? Hani şunu diyebilir mi? Serkan ne demek? Aa, insanlar kendi aralarında iletişim kurmak için birbirlerine isim takıyorlar. Serkan erkek cinsine ait olan bir isim. Yanımdaki kişi Serkan diye seslendi. Serkan Bey dedi. Demek ki onunla iletişim kuruyor. O halde onu çağırıyor. Yani iletişim kurmak için ortak bir noktaya çağırıyor. Ben bunu böyle anlamalıyım diyemez bir çocuk bunu. Niçin? Örnekle, örnekleri yok. İlerleyen süreçlerde çocuklar bunları tanımlarlar. İşte bunu her e, şekildeki örneğini siz kendi zihninizde çoğaltın. Yemek yemeden tutun, yürümeye kadar, koşmaya kadar, işte konuşma alışkanlıkları vesaire her şeye kadar bir taklitle gelişmek zorunda. Çocukluk evresindeki bu taklit öyle sanıldığı kadar kısa bir süre değil. İşte baba demesi bir bebeğin veyahut anne demesi ne kadar sürdüğünü görüyorsunuz. İşte kulak alışacak, o ses tınısını e, dile yansıtacak, dilden işte işte içgüdüsel olarak e, bunu yapar. E, çocuk dediğim gibi hatırlayamaz. Niçin hatırlayamaz? E, bilinçaltı bomboş bir sayfadan ibarettir. Yani o bilinçaltında kıyas yapabileceği örnekler söz konusu olması gerekiyor. Bu örnekler olmayınca da kıyası yapamıyor, kıyası yapamayınca da tanımlayamıyor.
Benim göç ile göç konusu özelinde anlatmak istediklerimin asıl temel noktası işte buradan başlıyor. Yani e, doğum noktasındaki ve bilinçaltımızdaki e, işleyişi tam olarak bilmediğimiz zaman kendi özelimizde kendimize nasıl bir teşhis koyacağımızı bilemiyoruz. Ama süreç nasıl işliyor? Şöyle ifade edeyim. Bilinçaltımız bomboş bir sayfa, bebeklik dönemimiz, işte bu boş sayfaları doldurmak için bize gerekli olan veriler lazım. Görsel, işitsel veriler lazım. Bu görsel ve işitsel verilerin bir bebeğin zihninde olması gerektiğini biz şu an tespit edebiliyoruz. Yani yeni yeni farkına varıyor insanlar. Ya da yirmi yaşına gelmiş, yirmi yaşında farkına varıyor. yirmi sene ne oldu? yirmi sene bir depolama süreci var. Peki neyle depoladı? Ya ben bebeğim, bilinçaltı benim sıfır sayfa, hiçbir şey karalanmamış, hiçbir görsel, işitsel veri yok. Ne yapayım? Ben hayat içerisindeki en doğru verilerle kendimi donatayım diyebilme durumu var mı bir çocuğun? Yok. Nereden alacak? Anne ve babasından alacak. Peki anne ve baba buna ne kadar dikkat edebilir? İstediği kadar dikkat etsin. Televizyon karşısına geçtiği zaman konu değişiyor. İşte o karşısına geçtiği televizyonda zaten çocuğun zihninin boş olduğunu biliyor ve görsel işitsel olarak veriye ihtiyacı olduğunu da biliyor. Bu veriyi de ben kendi istediğim şekilde biçimlendireyim, kendi istediğim şekilde yönlendireyim. Yani bir televizyon programı düşünün, yapmak istiyorlar. İşte şov programları, yarışma programları, işte film, dizi vesaire. Bunların hepsinin e, ana temel noktası nedir? Ortak birleştiği nokta nedir? Reklam alabilmektir. Reklamlardan herkesin illallah ettiği dönemleri özellikle doksanlı yıllarda, yani iki binli yılların başı da buna dahil. Gerçi hala öyle. İnsanlar illallah ediyor reklamdan. Neden? Çünkü çok sık yayınlanıyor. Peki çok sık yayınlanırken bir reklam, ya bir dizide, bir filmde, bir yarışmada reklam çok sık yayınlanırken yanımızda bir çocuk var mı? Herkesin ailesinde yüzde doksan oranında muhakkak bir çocuk oluyor. Nasıl ki e, bizler de bir ailenin çocuklarıydık ve evde televizyon varken izlenen programda reklamlarla karşılaştık. Bu süreç her ailede devam etmektedir. İşte reklamların da ana hedef kitlesi çocuklardır. Niye? Çocukların bilinçaltı boş sayfadan ibarettir ve buraya veri akışı gereklidir. Bu veri akışının e, bizim kendi anladığımız ahlaki değerler ölçüsünde eğitim, vesaire gibi işte e, alınması gereken işte temel verilerin yerine işte reklam diyor ki bu temel benimle oluşsun. Yani tüketim toplumunu buradan hazırlamaya başlıyorlar. Şimdi X bir kişiden bahsediyorum. Göç etmek istiyor. Tamam da hani zihnindeki bilinçaltını ne ile doldurdu? Hadi diyelim ki o kadar dikkatli, o kadar hassas davranıldı ki yetiştirilme sürecinde annesi babası çok dikkat etti. İşte bilinçaltında herhangi bir e, algısını bozacak, yanlış yönlendirecek, zevke, keyfe sevk edecek herhangi bir e, görsel, işitsel tuzağa düşmemesi için veyahut da buna maruz kalmaması için anne baba çok dikkat etti diyelim. Tamam. E, çocuk bir noktaya geliyor. Hangi noktaya geliyor? İşte sekiz dokuz yaşına geliyor, on yaşına geliyor, on iki on beş yaşına geliyor. Şimdi bu çocuğu kontrol etmek o kadar kolay değil. Muhakkak görsel, işitsel olarak e, zihnine bir şeyler girecektir. Diyelim ki en iyisinden bahsediyorum. Tamam, bu arkadaşımız en basit hayalleri kurdu. Dedi ki ben on üç yaşındayım. İstediğim nedir? İyi bir eğitim. Peki bu eğitim neyle alakalı olacak? İşte burada da zaten devreye yine o görsel, işitsel bilinçaltı temeli atmak isteyen işte reklam kültüründen gelen işte özel okullar meselesi, işte kolejler meselesi, işte bir televizyonda bir diziyle karşılaşıyor. Çocukların işte özel bir okuldan, işte X X bir okuldan neşeyle cıvıl cıvıl çıktıkları bir sahneyi görüyor. İşte kendi hakkında eğitim kararı verecek çocuk nasıl değerlendirme yapacak? Neye göre değerlendirme yapacak? Yani bir değerlendirmesi yok ki. Bilinç altında bulunan ne var? İşte neşeyle cıvıl cıvıl olan bir e, film kesitinden bir sahne var. Hangi okul bu? İşte o esnada ekranda hangi okul yazıyorsa o okula gitmek isteyecek. Çünkü onu eğlendiren nokta orası, keyiflendiren nokta orası. Ya keyiflenmemem gerekiyor. Bir dakika, biraz strese gireyim ve kendim hakkında doğru karar vereyim deme şansı yok. Niye? Çünkü zaten elinde yine veri yok. Neyle kıyas edecek? Tek kıyas edebileceği şey istek ve arzularıdır. Sıkıntıya da girmemek için doğal olarak zihnindeki ona keyif veren noktadan yola çıkarak karar almaya çalışacaktır.
Her şey tamam, okey. Eğitimini de yaptı, hayallerini de kurdu. İki odalı bir ev istiyorum. İşte çocuklarım olsun. Ee, geçimime yetecek kadar da bir gelirim olsun. Tamam, bitti. Peki bir film sahnesinde diyelim ki işte e, lüks bir konakta oturan işte insanlara tanıtılır ya, işte zengin çocuk, fakir kız. İşte bunların aralarına girenler olur. İşte o arada geçen süreçler olur. Duygusal, dramatik, romantik anlar olur. Zihin bunları kaydediyor tabii izleyici tarafından. Sonra bunlar filmin sonunda buluşurlar. Çok mutlu olurlar. İşte zengin çocuğun parasıysa, işte ya zengin kızın parasıysa, parası varsa işte bu para ikisinin de olur. Bunlar işte pembe pembe panjurlu bir evde mesut, bahtiyar bir geleceğe yelken açarlar. Bunu izledi, bilinçaltı bunu kaydetti. Zaman geçti, yirmi beş otuz yaşına geldi, hayallerini gerçekleştirecek, iki odalı bir ev istiyor, işte bir tane çocuğum olsun, kendime yetecek kadar bir gelirim olsun. Tamam. Ancak bilinçaltında bu kaydetmiş olduğu o lüks konakta oturan, işte büyük zorluklarla büyük bir e, aşka kavuşan ve çok güzel bir geleceğe yelken açan kavuşmuş iki çiftin hayali onun zihninden silinmeyecek. Bilinçaltı diyecek ki burada daha güzel bir hayat var. Hayır, sen buna razı olamazsın. Çünkü neden? Sen onu izlerken herhangi bir olumsuz tepki göstermedin. Yani normal karşıladın. Onun normal karşıladığın an, veyahut şöyle ifade edeyim, hayatımızda neyi normal karşılıyorsak bilinçaltımız buna bir refleks göstermez. Yani basit bir örnek vereyim. Hani bizim çocukluğumuzda çok olmuştur bu. Örneğin bir televizyon sahnesinde herhangi bir filmde veyahut işte bir haber bülteninde veyahut herhangi bir e, görüntüde alkolden örnek vereceğim. İçki içme sahnesi vardır. Bizim çocukluğumuzda adam içer bir de yapar. Çok güzelmiş işte bunun yılı kaç, senesi kaç, yıllanmış şarap vesaire falan. Sanki çok lezzetli bir tat alıyormuş hissini uyandırır. Kime karşı uyandırır? İşte çocuklara karşı uyandırır. Şimdi bunu zihninde ya alkol zararlıdır, karaciğeri bitirir, insanları işte kanser eder, ölümüne sebep olur. İşte maddi, manevi açıdan çok büyük zararları vardır. Birçok aile alkol yüzünden dağılmıştır, parça parça olmuştur. Şimdi bir çocuk bu yorumu kendi içinde yapabilir mi?
Yetişkinlerimiz yapmıyor. Kaldı ki çocuk yapacak. İşte bir çocuk bunu yapmadığı vakit bilinçaltı o sahnedeki alkol içen kişinin ağız şapırtısı, şapırtısını vesaire, işte bir kadının ağız şapırtısını hani keyifli algılar. Çünkü bilinçaltında buna karşı koyan bir mekanizma geliştirmemiştir. Yani hayat içerisindeki hatalara, yanlışlara zihnimizde bir savunma mekanizması oluşturmadığımız vakit o karşıdan gelen görsel, işitsel veriyi direkt bilinçaltımıza kaydediyoruz. Hayat içerisinde karşılaştığımız zaman da bunu normal karşılayarak hayatımızda uygulayabilir hale geliyoruz. Ya ben buna bulaşmayayım, bundan uzak durayım, bu beni buna buna sürükler demiyoruz. Niye? Neden? Bilinçaltımız bunu artık kabul etmiştir. Aksini yaptığınız zaman bilinçaltı tepki göster, sizi e, nasıl diyeyim, etkilemeye başlıyor, bir savunma oluşturmaya başlıyor. Sen hayır bir saniye, sen bunu kabul ettin, bu senin için e, sorun değil. Hatırlıyorsun bak işte geçmişine git, gördün mü? Sen o zaman bunu gördün ve kabul ettin. Sen hani bunu yaşamalısın. Ya yok, yaşamamam gerektiği söyleniyor. Yok yok diyor, onları boş versen. Onların hayatlarına baksana, onların yüzlerine baksana, onların gözlerine, kaşlarına, burunlarına baksana. Hani ne kadar çirkinler, bu sana bir keyif veriyor mu? Onları görmek seni rahatsız ediyor. Seni rahatsız eden insanın sana söylemiş olduğu e, sözlerin hiçbir manası yok. Uzak dur ondan, boş ver, onun sözünü dinleme. Sen bunu kabul ettin. Ne kadar da keyifli olduğunu gördün. Yani bu saniyede zaten bilincimizin yapmış olduğu bir analizdir. Ki bu az çok konuyla alakadar olan insanın önümüze serebildiğidir. Bir çocuğun zihninde veyahut işte bir ergenin zihninde bunlar bu şekilde zaten açık değildir. Yorumlayamaz bile. Şimdi bunu peki nasıl yönlendireceğiz? Bunu yönlendirmek için akıl ve mantık arasında bir denklem vardır. Bu denklemin kurulması gerekiyor. Peki denklem nasıl kurulur? Canının istedikleri vardır. Şimdi neye göre yorumlayacaksın? Aklın kendi tabiatı gereği asıl manası rehber demektir. Hani depoladığıyla yön bulan. Depolamaktır. Asıl ana kökü depolamaktır. Yani yüzeysel manası da rehberdir. Sana yön gösterir. Sen bu yön, yönle hareket edersin. Vermiş olduğu, aklın vermiş olduğu yön ile Hayatını e, şekillendirirsin, kararlar alırsın, işte düşünceler belirtirsin. Şimdi akla neyi depolayacağız ki bu rehber harekete geçecek? İşte en doğru şeyi bu depolama mekanizmasının içerisine yüklemezsek mantık burada aklın yerini almaya başlar. Peki mantık nedir? Mantık her zaman canının istediğidir ve seni keyifli kılandır. Yani basit bir örnek vermek istiyorum. Mesela diyelim ki birinden borç aldınız. Bunu nasıl değerlendirelim? Bunu e, inanç noktasında değerlendirmek gerekir sanırım. Çünkü kolay bir örnek. Birinden borç aldınız. Dediniz ki ben sana işte otuz gün sonra bu parayı geri ödeyeceğim. Ve borç aldığınız kişi zengin. Ve onun hayatına o sana verdiği borçtan hiçbir olumsuz etki, bir geri dönüş olmayacak. Borcu verdi ama etkilenmiyor bile. Ama siz çok etkileniyorsunuz. Neden? Çünkü o paraya ihtiyacınız var. Borcunuzu aldınız. Aradan otuz, otuz gün geçti. otuz gün sonra paranızı ödemeniz gereken gün geldi. Parayı geri ödeyeceksiniz ama sıkıntılarınız devam ediyor. Ve borç aldığınız kişi size geri dönüş yapmıyor, aramıyor. Yani sana bir borç verdim, bu borcu geri getir. Peki bunu nasıl değerlendirecek zihin? Depo, yani aklımızda bizi doğru yönlendirecek, daha doğrusu omurgalı bir şekilde e, bir duruş sergileyecek rehber edindiğimiz bir düşünce yoksa, e, mesela dindar konu, dindarlık noktasında geleyim, yani din konusunda yaklaşayım. Din ne diyor? Birinden borç aldığın zaman aldığın borcu söz verdiğin zaman da öde. Artı yan bilgiler var. Ne diyor işte? Söz verdiğin, sözünde durman gerekiyor. Bunu şart koşuyor sana inanç. İnanç sana bunu şart koşuyor. Tamam. E, borcu ödeyeceksin. Nasıl yapacaksın? İhtiyacın da hala devam ediyor. O kişi de seni aramıyor. Burada akla sorduk. Akılda bir rehber var. Rehberinde inanç diyelim. İnanç sana dedi ki sen söz verdin. Bu parayı aldın. Paranın ödenmesi gereken zaman geldi. Bu zamanı geçirme. Git ve bu parayı öde. Rehberin sana sadece bunu söyler. İçinde yaşamış oldukların senin karakterin ile alakalı. Yani rehberini karakter edinmişsen zaten orada çok fazla zorlanmayacaksın. Ancak rehberini tamam karakter edinmeye çalışıyorsun ama iç dünyandaki çalkantılar hala devam ediyor. Peki burada mantık devreye giriyor mu? Evet, mantık da devreye giriyor. Peki mantık sana ne der? Mantık sana şunu söyler. Karşı tarafın zaten paraya ihtiyacı yok. Bak gördün mü? Seni Geri arayıp ya işte şu borcu vermiştik de geri getir deme gereği bile duymuyor. O seni arayana kadar sen sesini çıkartma. E, parayla alakalı olan sıkıntını şu anki vermen gereken parayla gidermeye devam et. O seni zaten ararsa zaten onun bir şeye ihtiyacı yok ki. Seni muhakkak anlayışla karşılar. Ararsa da parayı geri isterse de ya biraz daha vakit verirsen hazırlayıp getireceğim dersin, geçiştirirsin. Hiç aramasan da para sana kalır. İşte mantık budur. Bu mantık en alt seviye bir mantıktır. Bunu peki hani mantık sadece bundan ibaret midir? Yok, mantık sadece bundan ibaret değildir. Ama mantığın ana temel hitap ettiği yer duygularımızdır. Duygularımız da bizim çıkarlarımızla örtüşür. Yani çıkarlarımıza yöneliktir duygular. Çıkarlarımızı gözetir. Ama dediğim gibi rehber şayet duygularımızı olumlu yönde geliştirmişse mantık da zaten ona eşlik edecektir. Yani oluşturmuş olduğun, oluşturmuş olduğumuz karakterle e, paralel hareket edecektir. Ancak hani alt seviyelerde kalındığı vakit işte mantıkla akıl arasındaki denklem bunun dışına çıkamayacaktır. Ha, zayıflık gösterdiğin zaman işte mantık tarafına yöneleceksin. Vermiş olduğun sözü tutmayacaksın. Almış olduğun borcu vermeyeceksin. Hatta nasıl bir ne derler ona çakallık peşinde koşacaksın. İşte mantık bu yönde evrilir, bu yönde çalışır. Zaten orada rehberin bir manası yoktur. Sadece hatırlamışsındır veyahut da duymuşsundur bir yerde veyahut da işte biraz öğrenmişsindir. Ancak işte hayat şartları beni buna sürüklüyor. Bunu yapmam gerekiyor. Onun zaten ihtiyacı yok. Gene mantık tarafına kayarak kendini haklı çıkaracaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani konu o kadar ince, o kadar hassas ki ben zaten üstünden atlaya atlaya geçmeye çalışıyorum. Ancak bakın şu an yirmi sekiz dakika geçmiş bile. Şimdi ne demek istediğimi bu videoda dilerim e, anlamışsınızdır. Bu video bu şekilde olsun. Akıl mantık denklemi, işte bilinçaltımızın oluşması vesaire, işte e, bu konular yine hani çok iyi anlatamasam da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu videoda bu şekilde olsun. Bundan sonraki videolara e, başlıklar halinde devam edeceğim. Eğitim hakkında biri bir şey sorulduğu zaman, ki sorulmasına gerek kalmadan da e, bir video hazırlayacağım. İş konusunda hazırlamaya çalışacağım. Neler yapabiliriz noktasında zaten kısaca bahsetmiştim önceki videolarda. Onlardan e, bahsedeceğim. Elimden geldiğince başlıklar halinde ifade etmeye çalışacağım ve akabinde gelecek e, sorulara da yanıt vererek kişisel veyahut da işte bir video yapmak söz konusu olursa video yaparak Elimden gelen gayreti göstereceğim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız, hoşça kalınız. Şayet merakınızı celbederse abone olup beğeni ve yorumlara da yönelirseniz çok sevinirim. Hoşça kalınız.